Bugün Finfini ile size Benim Adım Titi adlı öykümü okuyacağız. Pembe Kuşa Ne Oldu adlı kitaptan. Olur mu? Hı? Bir sabah Titi pencereden bakarken denizci elbisesi giymiş bir çocuk gördü. Gözleri gökyüzünde, ağzında mızıka, uygun adım yürüyordu. Bilo ile Musto da topuklarını rap rap vurarak peşinden geliyorlardı. Bu çocuğu şimdiye kadar hiç görmemişti. Ne güzel sarı saçları, fıldır fıldır bakan mavi gözleri vardı. Asu'nun mutlaka haberi vardır dedi içinden. Sonra da fırladı, Asu'lara gitti. Asu yeni kalkmış, kahvaltı ediyordu. Titi camı tıklattı. Günaydın bile demeden parmağıyla denizci giysili çocuğu gösterip "Bu kim?" diye sordu. "Ha, o mu?" dedi Asu ağzında peynirle. "Denizci Selo o. Yeni geldi. Büyüyünce denizci olacak da ondan öyle giyiniyor. Deniz filoları, gemileri, sürüyle de kayığı olacak ileride. Aa, dur bir dakika. Titi ne oldu diye soramadan Asu içeri kaçmıştı. Az sonra elinde kırmızı bir kayıkla geri geldi. "Bak" dedi. "Bunu bana verdi. Üstünde ne yazıyor okur musun?" Titi gözlerini kırpıştırarak kayığın burnundaki yazıya baktı. Aa, Asu, ne hoş. Senin adını yazmış. Ne yaptın bunun için? Asu bacak bacak üstüne atıp hınzırca gülümsedi. Hiç. Her yeni tanıdığına adı yazılı bir kayık hediye ediyor zaten. Sen de tanış, senin de kayığın olsun. Titi hiçbir şey söylemeden eve koştu. Aynanın karşısına geçti. Eteklerini iki ucundan tutup kaldırdı. Hafifçe eğilerek "Merhaba, ben Titi" dedi. "Mm-mm," dedi sonra, olmadı. İki eliyle aynadaki görüntüsünü siler gibi yaptı. Olmaz tabii. Gülümsemeyi unutmuştu çünkü. Bu kez aynı hareketi gülümseyerek tekrarladı. İşte şimdi olmuştu. Hemen sokağa fırladı. Nasıl olsa gelir diye kaldırıma oturdu, beklemeye başladı. Yokuşun başında bir denizci şapkası belirdiğinde telaşla yerinden kalktı. Etek uçlarını şıppadak yakaladı. Selo yanından geçerken yalnızca cılız bir merhaba diyebildi. Ben Titi diyemeden. Selo bilyalısıyla çoktan uçup gitmişti önünden. Titi üzülmüştü. Başını ellerinin arasına aldı. Onu bir daha nerede görürüm diye düşündü. Ansızın bir gülümseme yayıldı yüzüne. Denizci ya dedi. Deniz kıyısına gelir elbet.
Oltasını aldı, kıyıya indi. Şansı iyiydi. İlk atışta iki balık tutmuştu. Balıkları kovaya, oltayı denize attı, bekledi. Neyse ki Selo öyle çok bekletmiyordu. İşte gene köşeden çıkmıştı. Titi bu kez çok heyecanlandı. Yüreği küt küt çarpmaya başladı. Yüreğinin sesi duyulmasın diye elini göğsüne bastırıp koyup bastırdı. Gözlerini kapadı. Selo tam yanından geçerken gözlerini birdenbire açtı. "Merhaba," dedi. "Merhaba," dedi Selo da. "Birlikte tutalım mı?" Selo kötü bir şey görmüş gibi yüzünü buruşturdu. Başını iki yana hızlı hızlı sallayarak "Balık tutmaktan hiç hoşlanmam," dedi. Titi bir tuhaf olmuştu. "Hıh," dedi içinden. "Ne biçim denizci bu? Oysa deniz deyince balık, denizci denince de balıkçı gelir aklıma." Kovasındaki balıkları denize attı. Artık balık tutmayacaktı. Bütün neşesi kaçmıştı. Akşama kadar mahallede tırnaklarını kemire kemire dolaştı durdu. Akşamüstü Selo'yu mahallenin dışındaki koruluğa girerken gördü. Peşine takıldı. Selo bir ağacın kovuğundan renk renk kağıtlar çıkardı. Oturup onlardan bir sürü kayık yaptı. Titi "Hmm," dedi. "Demek burada çalışıyor." Selo işini bitirip gidince o da koruluğa daldı. Bütün ağaçların gövdesine çakısıyla tek tek Titi yazdı. Ertesi sabah Selo koltuğunun altında bir sürü öteberiyle koruluğa gidiyordu. Titi bitki büyütecini kaptığı gibi peşinden koştu. Selo gene bir önceki günkü yerine oturdu. Kağıtları kesmeye başladı. Titi büyüteciyle bitkileri inceler gibi yaparken yan gözle Selo'yu izliyordu. Birden heyecanlandı. Selo son yaptığı kayığa T harfiyle başlayan 4 harfli bir ad yazmıştı. Büyüteçle yere baka baka Selo'nun burnunun dibine kadar yanaştı Titi. Büyüteci yazının üstüne tuttu. "Aa, Tuti'ymiş," diye bağırdı. Hemen Selo'nun dizini dürttü. Yaslandığı ağaca kazılı Titi adını göstererek "Yanlış yazmışsın. Titi olacaktı," dedi. Selo hiç istifini bozmadı. Başını umursamaz bir şekilde arkaya attı.
Cık dedi. Tuti bu. Tuti eski bir düşünürdür. Titi çok bozulmuştu. Canı sıkkın eve döndü. Koltuğunda uzunca bir süre kös kös oturdu. Sonra şansını bir kez daha denemeye karar verdi. Hiç üşenmedi. Yüzlerce minik kağıda Titi yazıp bir kovaya doldurdu. Pencerenin önüne oturdu. Selo'nun geçmesini bekledi. Selo pencerenin altından geçerken kovayı başının altından boca etti. Selo kar taneciklerine benzettiği bu kağıtçıklara aval aval baktı yalnızca. Sonra da üstüne basıp geçti. Yine olmadı dedi umutsuzca Titi. Onu hiç ilgilendirmiyorum. Üstünde adım yazılı bir kayığım hiç ama hiç olmayacak. Titi artık kayığı unutacaktı. Böyle biraz desen gösterelim. Bir dakika, Titi artık kayığı unutacaktı. O günden sonra bir daha da Selo'nun dikkatini çekmek için uğraşmadı. Bir gün bebeğiyle kapısının önünde oynarken Selo ağzında mızıka sokağa girdi. Arkasında Bilo ile Musto geliyorlardı. Titi onları görür görmez arkasını döndü. Artık ne Selo ne de kayıkları onu ilgilendiriyordu. O sırada ansızın umulmadık bir şey oldu. Selo mızıkasını Bilo'ya verip Titi'nin yanına koştu. "Merhaba" dedi telaşlı bir sesle. "Adım Selo. Seninki ne?" Titi'nin yanakları al al olmuştu. "Ti, ti" dedi kekeleyerek. Selo cebinden buruş buruş olmuş bir gemi ve ispirtolu bir kalem çıkardı. Geminin burnuna Titi yazdı. Gemiyi Titi'ye verirken "Bunu çoktan yapmıştım" dedi. "Ta seni ilk gördüğüm gün." Titi çok sevinmişti. İçinden zıp zıp zıplamak geldi ama tuttu kendini. Selo arkadaşının yanına dönecekken bir an durdu. Titi'ye sevimli sevimli baktı. "Sahi" dedi. "Senin adını niye bu kadar geç öğrendim ben?"